Özdemir. Ne yapıyorsun anneciğim burada?
Kaya kaya geldik.
Aa, kara koyun yanına gel. Nerede kara koyun?
Kaya
Bakalım. Aa, bir sürü kara koyun varmış burada. Ben de geleyim mi?
Gel.
Biz de gidelim arkadaşlar, bakalım kara koyunları ne yapıyorlarmış. Ay, çok tatlılar. Seni yakalayacağım de. Ay, çok tatlı bunlar. Ay, söyle merhaba kara koyunlar. Bir de beyaz koyunlar. Ay, koşuyorlar oğlum hepsi senden. Korkuyorlar mı acaba oğlum? Yoksa oyun mu oynuyorlar? Yavaş dikkat et bak düşersin. Aa, hepsi koşuyor oğlum. Ne yapacağız biz? Yakalayamayız ki bunları. Ama oğlum bak hepsi koşuyor ya. Yakaladın mı? Evet. Ama dikkatli ol, tamam mı? Ay, yakaladı Özdemir. <laughs> Söyle ebe oldun. Bir tane kahverengi, bir tane beyaz, bir tane siyah. Değil mi? Yeşil yok oğlum. Hepsi bebek koyunları. Ay, çok tatlılar. Ne yapıyorlar orada oğlum? Saklanıyorlar senden. Aa, bak sana baktı. Hadi sev onu. Söyle merhaba koyun. Ay. <laughs> Yine kaçtılar. Dikkat et, tamam mı? Merhaba koyuncuklar. Oğlum sizinle oyun oynuyor. Koşmayın. Özdemir söyle koşma koşma. Size oyun oynuyorum. Oğlum koyunları rahat bırakalım mı artık? Ama bak hepsi yorulmuş. Hı? Ne yapalım? Gidelim mi? Tamam, birazcık daha oyuna gideceğiz ama. Bak yine koşmaya başladılar.
Ya koyuncuklar bekleyin, oğlum oyun oynayacak sizinle ya. Heh. Ay tuttun mu? Tut bakalım. Yakala. Oğlum sen de yakalayamıyorsun. Yok oğlum açma, kaçarlar sonra. Kapıyı açma, tamam mı? Yok yok açmıyoruz oğlum, hadi gel. Oğlum kaçarlar sonra onlar, ne yapacağız? Dede kızar bize. Hadi gel. <laughs> Oğlum senin kovalamaların bitmiyor ki. Oğlum o ama bak çok hızlı koşuyor. Onu yakalayamıyoruz ki. Yeterli değil mi? Hadi artık gidelim, olur mu? Gel biraz tavuklara bakalım. Aa, komşu komşu kapıyı açar mısın? Teşekkür ederim. Hadi kapıyı kapat da koyunlar kaçmasın. Şöyle kilitleyelim burayı da, tamam mı? Oldu. Şimdi şeylere bakalım. Tavuklarımıza bakalım, olur mu? Merhaba tavuklar, nasılsınız? Aa, ne yapacağız burada oğlum? Gel bakalım, gel gel. Aa, çalıların üzerine mi çıkacağız? Al bir tane al bakalım. Dur şöyle çıkartayım sana. Ay, buyurun. Ay, istemiyor musun? Tamam hadi gel yürüye bakalım. Merhaba tavuklar. Günaydın. Merhaba. Ne güzel yavruları var. Özdemir sakın karışma yavrularına. Annesi ısırır seni. Tamam mı? Yavrularına karışmıyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hayır hayır alma. Bak annesi kızar sana. Hayır.
Anne kızma.
Tamam kızmıyor. Hadi o zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim mi? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.